Elektrik yüklerin özellikleri ve elektriklenme ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Korunumlu bir büyüklük olan elektrik yükünün kaynağı atomlardır. Doğrudur arkadaşlar. B. Doğada artı ve eksi olmak üzere iki çeşit elektrik yükü vardır. Evet, bu da doğrudur. C. Elektron veren bir cisim artı yük ile, elektron alan ise eksi yükle yüklenir. Arkadaşlar bu da doğrudur. D. Cam bir çubuk ipek kumaşa sürtülürse ipek kumaştan cam çubuğa proton geçer. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değildir. Proton alışverişi diye bir şey olmaz. Elektron alışverişi olur. O halde bu ifade yanlıştır. İki cismi eşit büyüklükte ve zıt elektrikle yükleyebilmek için 1. Cisimleri birbirine sürtme. Evet, iki arkadaşlar sürtünmeyle elektriklenmede sürtünen cisimlerden biri diğerine elektron verir. Elektron alan eksiyle, elektron veren artı ile yüklenir. Bu doğru. 2. Cisimleri birbirine dokundurup, evet arkadaşlar iki tane cismi birbirine dokunduralım. Birine elektrikle yüklü başka bir cismi yaklaştıralım. Örneğin buraya artı yüklü bir cisim yaklaştırırsak eksi yükler buraya, artı yükler burada kalır. Yani bu şekilde de elektrikle yükleyebiliriz eşit büyüklükte ve zıt olarak. Son olarak cisimleri birbirine dokundurup birine elektrikle yüklü başka bir cismi dokundurma. Arkadaşlar burada dokunmayla elektriklenme gerçekleşir. Dokunmayla elektriklenmede her ikisi de aynı işaretle yüklenir. O halde doğru cevap 1 ve 2'dir. Bir öğrenci saçlarını plastik tarakla tarayınca tarağın saçlarını çektiğini görüyor. Daha sonra öğrenci arkadaşının elini tuttuğunda arkadaşı elektrik çarpması hissediyor. Bu olayda 1. Sürtünmeyle elektriklenme, 2. Etkiyle elektriklenme, 3. Dokunmayla elektriklenme çeşitlerinden hangileri gerçekleşmiştir? Arkadaşlar tarağını saçına sürttüğünde sürtünmeyle elektriklenme olur. Arkadaşın eline dokunduğunda ise temas olduğundan dolayı, fiziksel bir temas olduğundan dolayı dokunmayla elektriklenme gerçekleşmiş olur. Yarıçapı R olan şekildeki iletken nötr K küresi yünlü bir kumaşla ovalandığında yünlü kumaştan K küresine 3Q kadar yük geçiyor. Demek ki K küresi arkadaşlar eksi Q kadar yükle yüklenmiştir. Daha sonra K küresi 2R yarıçaplı R küresine dokundurulup ayrılıyor. Bu dokunma işleminden sonra arkadaşlar yükler yarıçaplarla orantılı olarak paylaşılır. Yani eksi 3Q 3R'ye dağıtırsak her bir R yüküne eksi Q kadar yük düşer. Yani son durumda K'nın yükü eksi Q kadar, L'ninki ise eksi 2Q kadar olur. Elektrikle yüklü iletken X çubuğu birbirine dokunmakta olan sırasıyla R2R yarıçaplı iletken KL kürelerine yaklaştırıldığında K eksi yükle yükleniyor. Evet arkadaşlar K eksi yükle yüklendiğine göre X artı olmak zorundadır.
Eksi yükler L'den geldiğinden dolayı L'de artı yükle yüklenir. Buna göre L küresi artı yükle yüklenmiştir. Doğru. L'nin yük miktarı K'nınkinin iki katına eşittir. Arkadaşlar burada yaklaştırma ile elektriklenme var. Örneğin K'ya 3 eksi geldiyse L'de 3 artı oluşmuştur. Yani yaklaştırma ile elektriklenmede elektriklenen kürelerin yük miktarları eşit büyüklükte olmak zorundadır. Bu durumda 2 yanlış oluyor. 3'e bakalım. X çubuğu K'ya dokundurulursa K ve L artı yük ile yüklenir. Arkadaşlar burada K ve L'nin toplam yükü sıfırdır. X'i K ve L'ye dokundurursak sonuçta artı yük fazlalığı oluşur ve bu yükü bölüşürler. Hem K hem de L artı yük ile yüklenmiş olur. Doğru cevabımız 1 ve 3 olur. Yarıçapları sırasıyla R2, R olan şekildeki iletken X, Y kürelerinden X'in yükü eksi Q'dur. X küresi yalıtkan sapından tutulup Y küresine dokundurulup ayrılıyor. Son durumda X'in yükü artı Q olduğuna göre, evet arkadaşlar son durumda X'in R yarıçapına karşılık yükü artı Q olduysa Y 2R yarıçapına karşılık yükü artı 2Q kadar olur. Elektrik yükü korunumludur arkadaşlar. Yani ilk durumdaki yüklerin toplamı son durumdaki yüklerin toplamına eşit olmalıdır. İlk durumdaki yükleri yazarsak eksi Q artı QY eşittir. Son durumda artı Q artı 2Q. Buradan QY'yi yalnız bıraktığımızda artı 4Q sonucuna ulaşırız. Birbirine dokunmakta olan şekildeki iletken nötr KLM kürelerinden K ve M'ye eksi yüklü XY küreleri yaklaştırılmıştır. Etkiyle elektriklenme gerçekleştikten sonra KLM birbirinden ayrılıyor. X'in yük miktarı Y'ninkinden büyük olduğuna göre. Evet arkadaşlar X'in yük miktarı Y'den büyük olduğuna göre örneğin X Y'den daha fazla eksiği itmelidir. Şayet K 2 tane artı kalırsa burada M'de bir tane artı olmuş olsun. Yani X 2 tane eksiği L'ye göndermiş. Y de bir tane eksiği L'ye göndermiş. Bu durumda kürelerin yük dağılımı şekildeki gibi olur. O halde yüklerini sıraladığımızda L büyük, K büyük, M sonucuna ulaşırız. Yarıçapları sırasıyla R, 2R, R olan şekildeki iletken KLM kürelerinin elektrik yükleri artı Q, QL eksi Q'dur. K küresi yalıtkan sapından tutularak önce L'ye dokundurulup ayrılıyor. Sonra M'ye dokundurulup ayrılıyor. Son durumda K'nın elektrik yükü yine artı Q olduğuna göre QL değeri nedir? Evet arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Sondan başa doğru gidelim.
K'yı M'ye dokundurduğumuzda K'nın son yükü arkadaşlar son yükü artı Q olduysa M'nin son yükü de artı Q olmalıdır. M'nin yükü eksi Q olduğuna göre bu dokunma işleminden önce K'nın yükü artı 3Q olmalıdır arkadaşlar. Çünkü ilk durumdaki yüklerin toplamı son durumdaki yüklerin toplamına eşit olmalıdır. Şimdi ilk duruma geçelim. İlk durumda K'yı L'ye dokundurmuştuk. K'yı dokundurmadan önce yükü artı Q, L'ninki QL idi. K dokunduktan sonra artı 3Q olmuş. Arkadaşlar R'nin yarıçapı 2 kat fazla olduğundan dolayı L bu dokunma işleminden sonra yükü K'nın 2 katı olmalıdır. Bu halde yine son durumdaki yüklerin toplamı ilk durumdakilere eşit olmalıdır. Yani QL artı Q 9Q'ya eşit olmalı. Bu halde L'nin ilk durumdaki yükü artı 8Q olmalıdır. Başlangıçta nötr olan KLM iletken levhalarından K ve L iletken bir telle birbirine bağlanmıştır. Eksi elektrikle yüklü bir küre K levhasına dokundurulup ayrılıyor. Buna göre levhalardaki yük dağılımı hangisi gibi olur? Arkadaşlar eksi yüklü küreyi K'ya dokundurursak hem K hem de L eksiyle yüklenmiş olur. L'deki eksiler M'deki eksileri uzak olan kısma iter. M'nin yakın olan kısmı artı ile yüklenir. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız B şıkkında verildiği gibi olur.